Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videomuzla karşınızdayız. Bugün minigames tanıtımı yapacağız. Yanımda kanalımızın başrolü olan ikinci başrolü yanımda. Merhaba lan, lan da bir.
Merhaba lan. Ha.
Bak.
Mavi takım. Gelin lan. Gelin. Hadi.
Bu paintball hem oynayacağız hem konuşacağız. Vurulan böyle yere düşüyor. Parayla, yani oyunun parasıyla Air Strike falan böyle paintball silahları alabiliyorsunuz.
Arkadaşlar
Mini games tanıtımı yapacağız e, birlikte. Birlikte dolaşalım oğlum, neredesin?
Ben şimdi ben şey arıyorum.
Allah vur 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 vur. Ha, vurdum abi.
Neredesin lan?
Karargaha gel.
Buraya.
Aa bak ben seni buldum, gel.
Ben seni gördüm.
Gel. Koş oğlum koş, beni vurmuşsun lan.
E seni koruyacağım zaten.
E,
Benim gücüm yok.
Vurulma, döverim.
Ben seni döverim.
<laughs> Arkadaşlar webcam bayağı bir uzun süre sonra gelecek zaten.
Allah vuruldum.
Neyine vuruldun? Tövbe.
Ben seni bir vururum.
Bu video birazcık... Ama biz bunu oyunu şey dört el falan oynayalım çünkü video o kadar kısa olmasın. Tamam mı?
Ha.
Ben de önceden e, benim önceden çok çok video çekmişliğim var. Bir sürü kanalım vardı benim, yani çok video çektim.
Normal
Normalde YouTuber'ım, o yüzden şey e, biliyorum hani öyle montajlamayı falan.
Oy.
Bu videoda da montajlayacağım. Yani
ya beni niye vuruyorsunuz ya?
Benim için hiçbir şey sorun değil. Intromuzu yapacağız birazdan. Ee, oo ben pro oyuncuyum. Ama intromuz böyle bir
Gördüm seni, çekil.
Yok ki. Ay kanka gel. Kanka gel şuraya saklanalım, buradan vuralım. Bak şu delikten.
Kafana vursan.
Vur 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 vur. Hayır lan vurma. Ben gidiyorum, gel. Heh.
Abi ben burada rahat oynayamam.
Nerede? Ne yapayım, bekle. Dur kanka, dur şuraya bir çıkalım da. Çık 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 çık. Saat daha iki, sabahın ikisi. Aman ha. Tövbe.
Sen kaydır kaydır.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Aman.
Yukarı çık lan. Ha, Çekiyorum tabii.
Video çekiyorsun değil mi lan? Yemin et.
Yemin ederim.
Bilmiyorduk, sağ ol. Al.
Ben mavi takımların inine kaybolacağım. Ay ben de vurdum.
Sen de vuruldun.
Evet, ben mavi takımların inine koşacağım. Allah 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 La ya lavda yanıyordum neredeyse.
Salak gibi koşma, öleceksin.
La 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 Allah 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 Allah.
Allah
Tabi alamazsın. Söyle. Allah Allah vuruldu.
Allah Allah ölmek istiyorum, Allah Allah.
Vurul! Vurul! Niye vurdum değil mi?
Ben yer altından gidiyorum.
Neredesin lan?
Yer altı.
Hani?
Soma, Soma. Soma için yer altından gittim.
Seni bir döverim sonra görürüz.
Eee buradan.
Oğlum beni ne zaman vurdular?
Aynen beni de. Ben yer altından gideceğim yine.
Ha. Bekle lan beni ya oğlum. Başlayacağım ne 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 ne.
Başlayacağım ni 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 ni, başlayacağım cam sana, vurulma sakın ha ha vurulma. Tamam takımın inine geldim. Bayraklarına vuruyorum. Ama hiç bok yapamadım. Tövbe yarabbim ya. Hiç küfür, küfür etmeyi etmeyeceğim.
Yalana bak. Sana inanan.
Neresiz peki?
Şerefsiz sen
Küfür etmeyeceğim.
Lan!
<laughs> Ay klavyeyi çektim arkadaşımın niye? Ne arkadaşım lan? Adlarımızı söyleyelim. Neden beni e, benim sesimden tanımışsınız zaten.
Zero.
Hani çok kanalda, hani benim kanal eski kanallarımı gördüyseniz zaten beni tanırsınız.
Hmm. Yuppi aga bak.
Benim adım Atakan, her, her zaman benim kanallarımı şey yapan bilir.
E benim adım zaten Mahmut.
Bana zaten Mahmut değil anlatıyor. Serhat.
Sus lan. Tabii ki.
Serhat lan.
Ne var lan?
Fena vur.
Yakasım geldi.
Hey.
<laughs> Seni yakasım geldi.
Ben mavi takımın inle fena ulaştım yalnız.
Baydım ki ben seni.
Allah!
Attılar oyundan.
Aa, ma ma maç bitti.
Şaka şaka.
Bakalım benim malim kaç. Malim.
Money money.
Malim ben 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 Ice Strike alacağım. Param mı? Param mı yok?
Hala video çekiyor mu lan?
Tabii ki de çekiyor. Green.
Ağır strike. <laughs> Kırıyorum.
Kanka ben e, bu sefer e, yine red olacağım.
Neredesin lan?
Ben red'e tıkla kanka, red'e.
Red. Yo red'e girmeyelim lan.
Red'e tıkla, red'e.
Şu.
Evet.
Şu.
Evet şu.
Tıkladım, tıkladım, tıkladım.
Tamam.
<laughs> Öyle Lan!
Ay! Böyle olacak.
Ben de peç. Ay ana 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 ana.
Zero King Atom, Zero Atom. Bu arada benim de skinim var ama bir sekiz bize bu arada premium değiliz. bir sekiz olmadı, bir sekiz olduğumuz için e, skin gözükmüyor.
Aga blue yap.
Bir like'a bir tane like atın. Ben bu server'ın şeyini paylaşırım.
Fare hassasiyeti gitti. Lan bu ne biçim map? Güzel mapmış abi.
Güzel ha.
Aa F P S düştü fena.
Kasıyor.
Aynen F P S fena düştü. Ha yükseltti F P S.
Kasma.
Lan F P S. F P S abi ya kork.
Çok iyi görüyorum seni çok iyi.
Korkutuyor bu F P S beni.
Neden?
F P S yani şey yapıyor. Ya F P S yapma.
Lan orada lavuklar var. Lavuklar var orada, vurun.
Video çekiyoruz F P S. Düşme, düşme.
Vuruyorum o lavukları, vurdum.
Ben de lavukları.
Şansa bak.
Ben saklanayım da.
Bir daha vurdum, yok be.
Wii! Helal. Şuraya bir saklanayım da bir şunu ayarlayayım.
Üçlü combo mu ne yaptım lan?
Gerçekçi beş sıfır sen yüksel, sen azal.
Neredesin lan Chucky?
Ee, bacaklar azaltılmış en az.
Lan vurdular beni Chucky.
Kulaklıklaştır kapalı.
Öleceğim Chucky.
Tamam tamam kapalı.
Öldüm bile Chucky.
Kapalı, kapalı, kapalı.
Çok pis kasıyor Chucky.
Heh, tamam ben birazcık ayarladım ama. Arkadaşlar neredeyse ikimizin de bilgisayarın özellikleri neredeyse aynı. Benimki ondan biraz daha yüksek.
Ama benim çok pis kasıyor.
Ne yapayım? Benim o kadar pis kasmıyor. Bir de ben video, videoda olduğum halde benim bilgisayar kasmadı. Şu an F, F P S'im şu an kırk F P S.
Görüyor musun lan beni?
Orada öyle ortalama bir şey ya.
F P S nerede lan?
Sen de yazmaz, ben video çektiğim için.
Hı.
Aa sen de yazar. F üçe bak. F üçe bak. F üçe. F üç. Adamın F P S'i on iki F P S. Adam üç F P S'e düşüyor. <laughs> Allah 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 Allah. Yapma mı? Tövbe ya Rabbim, küfür etmedim dimla. Ben şöyle bir pusu yapam da.
Yapma.
Yala.
Yapma. Öleceksin.
Allah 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 Allah.
Aa!
Ana bak yine girdim yine. Yine girdim yine. Allah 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 Allah.
Annem ben de vuruldum.
Kendimi vurabiliyor mu lan?
Ölmek istiyorsan.
Bakayım. Gel ama kendine.
Heh. Yarısı boşa gitti lan.
Gel la gel.
Kendini bile vuramıyor.
Gel. Kendimi vuramıyorum. Ah. Ah.
Yok be. F bir. Oğlum ne yaptım lan ben? Ya. Bak.
Ne yaptın? E, F bire basmış çocuk, ne yaptım lan ben diyor. <laughs>
Aa, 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 anlamam. Basıyor.
Ne yapayım oğlum?
Ya çıkar.
Evet, bak şimdi çıkmayacağız, bekle. Şu oyun bitsin de. E, video da bitecek zaten. Onu ben bitireceğim diye. Allah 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 Allah.
Onu bile vuramıyorsun ya.
Oho.
Woohoo! Aa, kasma F P S abi. Google amca F P S abi.
Ne diyorsun sen okuma?
Google amca F P S abi. Allah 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 Allah.
Bu çocuğu doktora götürmemiz lazım.
Git la. Asıl seni götürmemiz lazım. Psikolojik sorunları var. Okulda kızlara asılır. Şaka yapıyor. Şaka yapıyor. Şaka yaptım arkadaşlar. Gerçekten şaka yaptım.
Bu videoyu koyma. Bu videoyu koyan
Abi niye koymayayım ya? E, şu an bu YouTube'dadır mesela. Adamlar izlerken YouTube olacak yani.
oğlum ben
Mektebeş. Mektebeş.
kendini
Call of Duty videoları gelmek gelmesini istiyorsanız
aynen burada hem yani gel
Call of Duty. Allah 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 Allah.
Koltuğu videosu da çekeriz ha.
Çekeriz ya. Çekeriz doğru ama multiplayer oynamayı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ee, sanki ben biliyorum. Vur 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 vur. Hadi la maç bitsin de video da bitsin. Vur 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 vur.
Gulu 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 gulu.
Bu arada arkadaşlar benim izlediğim tek bir tane dizi var. E, tamam. Arkadaşlar bugün bu kadar. Görüş
Eee ben kaldım lan.
Görüşmek üzere mi? Bakalım paraya. on yaş kazandım. Hadi sağ ol abiler. Hadi bay bay arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.